Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, Kerim, Hira ve kardeşi bugün babasıyla balık toplamaya geldiler değil mi? Balık tutmaya geldiler daha doğrusu. Efe güzel. Efe geldiler. Bak. Kaç tane geldi? Oh, bayağı topladınız. Bak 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 bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Efe ile Hira bayağı topladılar. Efe'cim dikkat et. Efe'cim dikkat et oğlum. Bir dakika anneciğim. <laughs> Hira. Nasıl? <laughs> Sabahtan beri babana yardım ediyorsun. Hadi gel bakalım.
Baba bir tane, iki tane.
Hira sen mi çıkartacaksın hepsini?
Hayır.
Kim çıkartacak? Sen de babana yardım edecek misin ablana? Evet arkadaşlar, biz kovamızı doldurduk, pişirdik bile değil mi Hiracığım? Yere mi düştü o anneciğim? Biz kovamızı doldurduk değil mi anneciğim? Pişirip yedik bile.
Evet, tadı çok güzel bu arada.
Tadı güzel miydi? Arkadaşlar tavsiye ediyor musun? Gelsinler mi buraya? Tamam anneciğim. Bakın arkadaşlar, balıklarımızı görüyorsunuz bu şekilde.
13.
Evet. Bayağı yakaladılar. Hadi babası gel kovaya koyalım. Hira, öbür balıklar nerede? Göster bakalım. Göster. Oo arkadaşlar görüyorsunuz değil mi balıklarımızı? Nasıl da dolmuş içi. Evet.
Ayvalı çık oradan.
Allah düştü düştü.
Biraz daha, biraz daha.
Efe çıkartmaya başladı bile. Nasıl çıkartacaksın anneciğim? Göster bakalım. Ne yapmamız gerekiyor çıkartırken Hiracığım?
Anne bak böyle
Bu tarafa geçer misin Hira? Bu tarafa.
Geç anneciğim o tarafa, doğru söylüyor baba. Evet, Efe çıkartmaya başladı arkadaşlar. İkincisini çıkartıyor şu an. Cesur biraz korkuyor gibi. Cesur cesaretini topla artık. Alıştın mı Cesur? Efe üçüncüyü çıkartacak. <laughs> Efe'nin ağzı açık kalmış arkadaşlar. Hira sen ne yapıyorsun anneciğim? Çıkarttın mı? Hira da elinde parça. Allah, Efe düşürdü.
Başka bir tane çıkar Cesur.
Evet. Hadi bakalım. Çıkart bakalım. Hira babasıyla alıştı artık. Babası her geldiğinde Hira'yı da getiriyor. Değil mi Hira? Babası bugün son mu yoksa yarın gelir miyiz? Evet, babası anlatıyor ona. Nasıl çıkartacaklarını anlatıyorlar.
Kızım öyle mi çıkartalım?
Çıkartamadın mı anneciğim?
Bak iğne nerede bak.
Ardalar çek çek çek.
Bakalım, bakalım. İğne mi var?
Şunu tutar mısın?
Zaten.
Evet, çıktı.
Eve gel bunları da çıkar.
Evet,
Evet.
Hadi bir tane bana sar.
yarışmaya girdiler mi? Kim ne kadar topladı baktın mı?
Bakmadım kim o kadar topladı?
Yarışmaya koyacaksın işte gözün seveyim.
Hayır, Efe daha çok.
Bir Büşra bir de sen yarışmaya koyacaksın, hangisi fazla topluyor diye şey yapacak.
Efe daha çok topladı. Efe daha çok topladı. Baksana nasıl kopartıyor babası.
Alın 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 alın.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Kim daha çok topladı yorumlara yazın.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, kim daha çok topladıysa siz saymışsınızdır şu an.
Valla ben daha yeni 3 tane topladım.
Öyle mi?
Ben çok.
Efe çıkartamadı arkadaşlar. Son balığı Efe çıkartamadı. Çırpınıyor balıkcağız.
Tabii.
Babası yardımcı oluyor şu an.
Evet. İğnenin ucuna bak.
Hiracığım yeter artık, gidelim mi? Bak kovamızı doldurduk anneciğim.
Biraz daha.
O zaman babanın söyle bir olta daha toplayalım, gidelim artık. Son bir kez daha yapalım mı Abidin Bey?
Baba.
Ben bilmem.
Son bir kez daha.
Baba bir tane daha
Son bir kez daha hadi.
Elimi vurdum anne.
Elini mi kestin? Oh.
Evet. Balık böyle kıpırdıyor kıpırdıyor sonra elimi.
Bak, iğne mi battı eline? Hadi bakalım arkadaşlar. Son bir olta daha. Hadi gidelim.
Ay.
Evet. Evet, son bir kez daha atıyoruz oltamızı. Oh. Bayağı uzağa attın Abidin Bey. Bayağı uzağa attın. <laughs> Çok çok gitmiş. Hira gördün mü baban nasıl uzağa attı?
Gördüm.
Güzel miydi? Yarın da gelir miyiz?
Evet. Geliriz. Arkadaşlar bakın.
Ablan gelsin yani.
Yarın son bir kez daha gelelim. Zaten yarın gidiyorsun artık.
Ben akşam gidiyorum da sen ablanı ikna et, ablan gelsin.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar.
Tamam, onları da ikna ederiz. Gelirler.
Anne bak.
Evet.
Anana da.
Yapma oğlum.
Kaç dakikaya gelir?
Ne yaptın Efe?
Kaç dakikaya gelir?
5-6 dakika içerisinde ancak gelir.
Ya tamam. Arkadaşlar balıklar geldi. Şimdi çekmeye başladık.
Anne bu sefer ben çekebilir miyim?
Evet. Çeksin babası. Bu sefer o çeksin.
Gel yine gel.
Gel.
Hayır.
Evet. Hadi balıkları bekliyoruz şu an. Abidin Bey neredeler?
Gelecekler yavaş yavaş sanki hepsi şey kıyıdan geliyor.
Hira şu an çeviriyor arkadaşlar.
İyi abi bizim balıklarımızı çalacak ha.
<laughs> Görüyorsunuz.
Sar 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 sar.
Sar anneciğim, biraz hızlı sar.
Yok takılma hayır.
Bayağı uzağa gitti az önce.
Balık olmadı mı tak?
Sabırsızlıkla bekliyorum şu an balıkları arkadaşlar. Çıktığı gibi size çekeceğim.
Balık geldi mi ben toplayacağım tamam mı?
Hira'yı görüyorsunuz. Çeviriyor şu an.
Ulan anası tuttuları getirecek şimdi.
Evet. Gördün mü Efe ablan nasıl çeviriyor? Evet arkadaşlar geliyorlar. Şöyle yakından biraz alayım size. İyicene görün arkadaşlar.
Düşüyen geç.
Buraya gelince bana bak.
Hadi bakalım, geldiler arkadaşlar, geldiler.
Daha geldi 1,
Evet, balıklarımız geldi. Görüyor musunuz arkadaşlar?
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 tane geldi.
Harikalar. Evet, kaç tane gelmiş saydınız mı? 12 tane mi geldi? Abidin çok geldi. Evet, balıklarımızı kovaya doğru götürüyoruz. Bu sondu. Evet arkadaşlar, Kerim bebeği görüyorsunuz. Kerim yakalamaya çalışıyor. <laughs> Bırak. Tamam Abidin Bey, hadi. Alalım kovaya gidelim. Bu son postaydı. Evet. Son posta, hava da soğudu. Evet. Evet, çocuklar yine çıkartmaya başladı. Bakalım en hızlı kim çıkartacak? Ama elinize zarar vermeyin. Evet, dayıları da yardım etmeye başladı. Cesur korkuyor tabii her zamanki gibi arkadaşlar.
Ya ne yapıyorsun?
Evet. Yakup, bugün sen de mi yardım ediyorsun?
Aha.
Evet, aferin kızım. Efe'cim hadi. Evet, Hira kopa çıkartıyor arkadaşlar. Hira bakayım, Hira bakayım, Hira bakayım.
Ya Efe, ya Efe ben aldım ya Efe.
Bırak bırak onu bırak.
Tamam tamam, bırak Cesur alsın, bırak.
Bırak Cesur alsın.
Sen çok çıkarttın anneciğim, bırak Cesur alsın.
Ben.
Heh. Hira çıkartamadın mı? Yırtmadan ağzını anneciğim. Bak iğneyi böyle yamult. Evet arkadaşlar, balıklarımız ne kadar çok oldu.
Aa Efe çıkarsana ya.
Oh, pişirip yedik bile arkadaşlar. Pişirip yedik bile. <laughs>
Ya.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz.
Ver.
Çocuklar, çocuklar hadi bakalım, videoyu kapatıyorum. Bir şey söylemek ister misiniz? Beni duymuyorlar bile arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar.